Ya yeni bir oyun alacağım ama neler planlıyorsunuz oyun şirketleri şu an? Şimdi aynı Assassin's Creed oyunu, tamam mı? Ama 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 uzayda geçiyor. Vay, güzel. Neler değişiyor peki, yeni mekanikler falan? İşte Assassin's Creed oyunu bildiğin ama uzayda geçiyor. Bu konu bu. Ha, kuleye çıkıyorsun. Yan görevler aynı ama uzayda geçiyor. Şimdi aynı Call of Duty oyunu, tamam mı? Ama ha yok, yanlış tonladım. Aynı Call of Duty oyunu, bir şey değiştirmiyoruz. Devam. altmış dolar. Şimdi bak. Aynı Half-Life iki oyununu düşün, tamam mı? Ne diyorsun? Düşünüyorum. Heh, düşünmeye devam et. Gerizekalı, ne yapacağım sana? Üçü mü yapacağım? Beyinsize bak. <laughs> Sen ne yapıyorsun FIFA? Ha. Hı. Hı. Sen en azından kendini bozmadın hani. İnsan neden acı çeker? Ölümle yaşamın farkı ne? <laughs> Bu fikrim için üç sene kodlama, yedi sene grafik tasarım okudum. Oğlum bu adam bu kadar emek verdi. Ben buna param yeter mi bilmiyorum ha. Evet, biraz pahalı olacak. beş dolara satışa çıkaracağım.